5, 6, 7, 8. Bir idealinize ulaşmak için kaç saat çalışabilirsiniz? Bugün size öyle bir isimden bahsedeceğim ki günlük 17 saatini çalışmakla geçirmiş. İnsanlık için geleceği değiştirmek, kıpırdatmak istiyorum. Ama benim esas hedefim memleketimdir, milletimdir diyen Profesör Doktor Fuat Sezgin'den bahsediyorum. Bitlis'te dünyaya gelen Sezgin'in hedefi İstanbul'da mühendislik okumaktır. Bir gün Alman şarkiyatçı Profesör Doktor Helmut Rita'nın bir konferansına katılır. Bu konferansta Müslüman bilim adamlarının Batı'yı kopyalamak bir kenara pek çok ilimde öncü isimler olduğunu duyar ve bu düşünce ona bir kapı aralar. Hemen İstanbul Üniversitesi Doğu Dilleri bölümüne kaydını yaptırır ve ömrünü Müslüman bilim adamlarının keşiflerini, buluşlarını ortaya çıkarmaya adar. 6 ayda Arapça öğrenmiş ve üstüne İbranice, Latince, Almanca başta olmak üzere 27 dil daha eklemiştir. Bunu kimse yapamaz denilen İslam bilim tarihine dair yazma eserleri dünyanın dört bir yanından toplayarak 17 ciltlik bir ansiklopedi hazırlamıştır. Bugün Gülhane'de kurduğu İslam Bilim ve Teknoloji Tarihi Müzesi'nde 800 adet eser sergilenmektedir. Bütün hücrelerimin dinlenmeye o kadar ihtiyacı var ki, fakat İslam dünyasının hali hazırdaki durumu aklıma geldiğinde istirahate ihtiyacım olmadığına bir kez daha kendimi ikna ediyorum diyerek dinlenmeyi başka bir aleme bırakmış, ardında bıraktığı pek çok eserle bu dünyaya veda etmiştir.